Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Harpy slotunu deneyeceğiz. Bu slotu ben de merak ediyorum. Eskiden bus ve M D atıyordu. Şu an M D atıyor mu bilmiyorum. G B ucuzken burada kimseyi görmüyorum. yetmiş liraya kadar yükseldi G B ama ona rağmen şu an hala burada farm atan magi arkadaş göremedim. O yüzden merak ettim. Üstümü de göstereyim. Bir saat duracağım. Hemen şöyle hızlıdan başlayalım.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall.
Tekrardan herkese selam. Bir saat harpy denememiz bitti. üç tane M D aldım. Beklediğimden iyi bir farm serisi oldu bu video. üç M D tanesi bin altı yüz olimpiyada. üç tanesi dört bin sekiz yüz yapıyor. Bir elimde nakitim var. Olimpiyada ben bunları üç K'dan satıyorum. yüz yedi tane dokuz yüz altmış potum geldi. Onu da üç K'dan hesapladığımızda üç yüz yirmi bir K yapıyor. Bunları satıcıya satmadım. Bunu biriktiriyorum. Bazen Maradona'da bir K iki K buyu açıyorlar. Oraya atıyorum çöpe atmaktansa. Bir M yirmi iki K'da nakit paramız geldi. Long Spear geldi bir tane çöp. Onu sattım sadece. Totale vurduğunuzda altı bin yüz kırk üç M para yaptı. Bunu saymıyorum. Bunu da satarsam eğer iki K'dan dört yüz seksen altı K yapıyor. Bence gayet iyi farm oldu. Özellikle şu sıralar. Gece vakti acayip bir doluluk var C Z'de. Hani en kötü slot troll slotu bildiğim kadarıyla videosunu çekmedim ama o slotta bile yer bulamıyorsun. Ağzına kadar dolu. Vallahi doluken burada farm yapabilirim. altı M güzel para. Taş çatlasa beş yüz altı yüz K'lık potun gitsen beş buçuk M sana kar kalıyor ki item de o kadar üst düzey değil. Atam da iki yedi yüz falan. Old takılan bunlar. Bunları daha Kok üç vermeyi düşünüyorum ama ilk baş Kok iki, V D N, B D N iki, Judy üç yapacağım. O zamana kadar iyi masrafın biraz daha fazla oluyor bildiğiniz gibi. Yani değerlendirecek bir slot. on üzerinden sekizlik ve en kötü yedilik bir slot diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, böyle videoların devamı için bana da destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.